Adam bu yaştan sonra verdi kendini dağa bayıra ya. İçten yanmalıymış demek. Ya spor yapacağına kahvene göz kulak ol. Uğraştırma bizi şu yaratıklarla. Yanlış mıyım?
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorum tabii ya. Geldin mi tipsiz? Allah Allah. Oyuncakla muhatap oluyoruz ya. Niye gitmiyor? Lan çaya zam mı yaptılar yoksa? Al, başımın gözümün sadakası olsun al. Yürü.
Pas.
Pas. Pas. Lan daha ilke. Ne pası? Pas ne? Memur adamla poker oynarsan böyle olur işte. Risk sıfır. 3-5 metre çaput için mi bütün bunlar? Ya ben veririm parasını ya. Riske girin acık, riske girin.
Pas.
Pas. Pas. Ebenizin örekesi. Pas, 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 pas. Barcelona orta sahasıyla oynuyorum sanki. Pastan başım döndü. Bu ne lan? Aha. Anda sinirlendim. Ne olacak şimdi? Çekil lan sen de şuradan. Bit, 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 bit. Aha da geçti. Bu ne lan? Bolluk kuvvetinde oyuncağını mı yapmışlar? Kağıt parayla mı çalışıyorsun sen?
Garsona ne vuruyorsun lan göt? Amına kodumun çocuğu gücün ona mı yetti?
Oyuncak bana küfretti. Sen bana, büyük Hilmi'ye nasıl küfredersin lan? Geliyorum El Grande! Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Anda uyandım. Değecek mi bari?
Hilmi?
Kısa mesafeye götürmem Metin. Uzun mesafeye eğlenirim Ali. Lan Mario Brothers. Ben galiba götürmeyeceğim sizi. İnin siz aşağı. İn, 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 in.
Ya ne anlatıyorsun? Geç kaldık. Bas gaza.
Abi hadi. Çok emin konuştu. Plaka benim. 4 tane taksi plakam var. 2-3 tane daha alayım, durak açacağım. Çocuklar, siz herhangi bir soruyu daha kendinize bile sormamışken ben cevabını veriyorum. Dikkat ettiniz mi? Hep bir adım öndeyim.
Ya ben konu açılmasın, kitlersin diye girmemiştim de madem daldın konuya. Abi senin ne ihtiyacın var? Sen niye kullanıyorsun ya? Kirala çalışsınlar.
Alkol aldım ben. Hatta belli bir dozajın üzerinde içtim sabah sabah. Yalan yok. Alkollüyüm, taksiyle gideyim dedim. Taksideyken çevirme olmuyor ya. Aradım plakalardan birini. Taksi bana lazım lan dedim. Hiçbir şey diyemedim. Kendi malım en nihayetinde. Zenginim oğlum ben.
Hilmi abi sen niye bu kadar içiyorsun abi?
Sana ne bana ne oğlum, bu mu yani mevzu şimdi? Hayret bir şey. Hilmi sen bir sağa çek indir. Bu nedir ya? Alkol araç kullanmak nedir ya? 5 dakika geç kalalım oğlum.
Nereye gidiyoruz lan? Bak köprüyü geçeceksek çakarım 5 liraya. Hiç acımam.
Patent şirketine gidiyoruz. Adresi al.
Lan oğlum kimin de karı var, kumar var, alkol var. Sizde de bu huy var. Kabullenin oğlum artık bunu. Olmuyor, olmuyor. Oğlum rızkınızı böyle şeylere yatırmayın lan. Rızık bu, rızık. Başka bir şeye benzemez. Aha. Aha.
Sinirlenmedim.
Yazık ya.
Olacak abi.
Bakayım ne kadar.
10 lira.
O zaman kardeş payı. Al. Aldı yalan.
Teşekkür ederim beyefendi. Kapatabilirsiniz.
Öyle mi? Hadi.
Caddeye gideceğim. Biraz acelem var ama sürat yapmayın.
Peki surat yapabiliyor muyuz?
Efendim?
Ha? Bana böyle konuş işte. Aramızdaki hiyerarşiyi vurgula. Haddini bil, in aşağı.
Beyaz masayı ararım.
İnmezsen polisi arayacaksın. En kötü ihtimal duyarlı bir vatandaş ambulans arar. Ara hadi, arasana.
Pardon beyefendi, alkol mü var?
Var. Benim içeceğim. Biraz ılıdı ama çikisi. Ha? O anda sinirlendim. Ne olacak şimdi? Hı? Hı? Hı?
Bedavaya götürsen de gelmem artık.
Gel Allah aşkına. Allah aşkına gel. Allah'ın aşkına gel. Gel lan buraya. Gel. Lan. Gel lan. Gel.
Adam kontağı bile kapatmadı lan.
Arkadaş bu adam bu zekayla nasıl bu kadar zengin oluyor anlamadım gitti ya. Amerika'da falan yaşasaydı var ya bunun üzerine kesin deney yaparlardı. Her yerini açıp incelerlerdi. Utanmadan bile para alıyor. Bu Govel bildiğin zengin ha. Nalet.
Hadi kolay gelsin.
Taharet musluklarını değiştir. Çıkma kapağı koltuğunun altına al yürü. Ondan sonra ben mucidim de. Buna niye inansın insanoğlu ya?
Ya onu hiç hatırlatma abi. Çat diye yüzümüze söyledi herif.
O nasıl kelime lan herif? Ayağı kokan, sorumsuz, alkolik, tatağını sandalyenin masanın altına süren erkek imajı yok mu? Onun gibi aynı. Şunu bir daha doğru tonuna bak. Herif.
Ben sana maskeni tak dedim, sen yine takmadın deme. Ne saçmalıyorsun sen ya?
Sığınacak gölge arıyorum abisi. Ulan birisi bizi ciddiye alıp karşısına otursa, oturun lan anlatın derdinizi dese. Nerede?
Adam tesisatçısınız diye dinlemiyorum dedi lan. Artık geriye yapacak tek bir şey kaldı. Şefim helal et. Bu işi kendi imkanlarımızla halledeceğiz. Bitmiş halini göstereceğiz. Gerekirse prototipini yaparız. O zaman patenti vermesini de göreyim. Kardeşim, içkinin parasını bize ödeyeceğiniz miktardan kesersin, çekersin oradan hadi.
İcadımızı nasıl yapacağız abisi? He? Paramız mı var oğlum? Hadi para bulduk diyelim. Malzemeyi nereden alacağız? Bunların bazıları Türkiye'de bile yok.
İçkinin diyorum parasını. Dede duyuyor musun? İçkinin parasını diyorum. Bize ödeyeceğin miktardan alırsın. Hadi.
Yalnız o pek mümkün gözükmüyor. Şu arka masadaki çifti görüyor musunuz?
Hangisi bakayım? Ana, Hilmi ile eski karısı değil mi onlar? Barışmışlar mı? Allah bağışlasın.
Onların da o şampanya ve tam da bağışlamak üzereydi.
Bir dakika. La oğlum bir tane mi kaldı şampanya koca dükkan? Dibini mi getirdin şişenin?
Allah inşallah düşündüğüm şeyi yapmamıştır.
Yok, şampanya çok da yüzükten bir tane vardı.
Ne diyorsun lan? Yüzük mü vardı onun içinde?
İçine yüzük olan bardağı mı fondip yaptım? <laughs> Yaptım yani. Oh abi.
Vallahi yapmış. Mal değneği bu ya.
Olmaz lan öyle şey. 3 karatlık pırlanta taşlarla örülü 15 gramlık yüzüğü yuttun mu Metin? Yutmadım de. Elma kadardı lan o. Isır ısır bitiremezsin. Tüh senin bıyığına tüküreyim ben.
Yüzük mü? Hilmi, düşündüğüm şey mi lan?
Ya Hilmi abi ben böyle elime attım fondipliği verdim ben. Nereden bileyim içinde yüzük var?
Bir müsaade etsene de ben izah edecektim kardeşim.
Ben bunu döverim abi.
Yine mi evlenme teklif edecektin bana?
Bir saniye. Bu çok önemli. Klozet kapağı mı lan o? Ne halt çeviriyorsunuz oğlum siz? Takside patent falan diyordunuz. Taharet makinesi mi yaptınız lan yoksa? Ha?
Şimdi biz bu konuyu tartışmayalım. Sen rakamı söyle, biz onu kendi aramızda verip halledeceğiz yani. Uzatmayalım.
Olur. Fatura burada. KDV içinde. 17.000 dolar.
He?
Şimdi biz bunu tartışalım. Öyle kestirip atmayalım konuyu lütfen.
Bence de. Kestirip atılacaktık onu değil.
Tabii değil mi?
Ya sen faturaya mı bozuldun? Vergiden düşüyorum. Midye yesem fatura alırım. Ne yapayım? Huyum böyle.
17.000 dolar.
He.
17.000.
17.000.
Ya Hilmi sen nasıl bir adamsın ya? Sen hiç uslanmayacaksın mı? Nereden buldun o parayı?
Kazanıyorum çok şükür biliyorsun. Bilmiyor musun yoksa?
Lan git. Nafaka istedi muhtardan fakirlik kağıdı çıkartmışsın, devlet üstüne maaş bağladı sana.
E ben de onu diyorum işte. Kazanıyorum. Her yerden kazanıyorum. Ballıyım. Ayrıca taşın, elmasın, pırlantanın, paranın ne önemi var ki kadın?
Kalk, kalk yerden rezil ediyorsun beni, kalk.
Seni seviyorum. Kadınım o. Mutlu et beni. Yine yeniden çocuk yap bana. Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin?
Tabii ki. Hayır. Ben bir hatayı bir kere yaparım. Seninle bir daha evlenir miyim lan? Altı üstü veli toplantısına gittik, toplantıdan çıktık, evlenme teklif ediyorsun. Çocuğumuzu bu tip pis işlerine alet etme. Çocuğumuzu kullanma.
Bugün biraz gergin miyiz ha? Gerginiz sanki bugün biraz.
Hayır Hilmi. Hayır!
Evet diyeydi, iyiydi ya. Hayır denir mi ablacığım böyle bir teklife? Düşüneyim de, bilmiyorum de, zamana ihtiyacım var de, idare etsene sen durumu ya.
İnsan çoluğu çocuğu için evet der. Üzerine basa basa hayır dedi.
17 bin dolar abi. Haklı herif.
Herif mi? Senin memleket nere lan?
Ya kusura bakmayın gerçekten. Bölüyorum ama olmuyor ya. Yapamıyorum.
Ne demek olmuyor abisi? Metin sen bunu ilk defa mı yapıyorsun?
Evet ilk defa yapıyorum. Daha önce bu iş için leğen kullanmadım abi.
Lan biz bunu daha önce istifra ettirmeyi hiç düşünmedik ki. Hay Allah'ını ya. En başta onu yapacaktık biz.
Metin, Ali, bir gelin oğlum ya. Yengeniz gitti.
Metin, hadi abisi yaptığın kadar artık çağırıyorlar.
Oğlum sizden değerli mi ya? Dükkanınız belli, eviniz barkınız belli. Veririm mahkemeye, alırım elinizde, avucunuzda, götünüzde, başınızda ne varsa. Hukuk devleti bura. Telaş yapmayın.
Hilmi abi Allah razı olsun senden. Ben de öyle delilenip bir anda hemen istiyorum deyince.
Yok oğlum, eski karıma artistlik yapmak için idare edin ya. Şiddetli aldatımdan boşadıydı beni. Hala topu çevirmeye çalışıyor. Senin davan oldu lan Ali. Sen de aldatmıştın değil mi?
Benim olayım seninki gibi bir şey değil yani. Benimki daha toprak kayması erozyon şeklinde gerçekleşti. Şöyle izah edeyim. Hani şey vardır ya, bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın çekirge.
Bildim evet.
İşte ben birinciyi sıçrayamadım. İlk seferinde yakalandım. Paket.
Sen bayağı amatörmüşsün ya.
Malım.
Neyse çocuklar, benim eve gidip biraz kafamı toparlayıp stresimi boşaltmam lazım. Bayana söyle beni dışarıda beklesin. Bahri.
Hangisi abi?
Şu esmer, mini etekli, fileli çoraplı, çıkık kalçalı, uzun boylu bir hile hurda yapmadıysa 34D.
34'te
Ya abi İngilizce ölçü birimi bizdeki 85-90'a denk geliyor işte.
emziği bırakmamış mı lan bu?
Yarriva, yarriva!
Nasıl girdin lan sen içeri?
Kapıyı çaldım, ananız aldı oğlum içeri. Ne var bunda bu kadar şaşıracak? Komşuyuz sonuçta. Allah Allah!
Kolam bu ya. Kolam döktün üstümüze.
He, soğuk su yoktu. Anam buz ister misin dedi. Yok dedi. Kıyamadım size.
Annem bardak ister misin diye sormadım ya. Buz ister misin derken sanki müstehcen bir şaka yapmış.
Lan anamı karıştırma bir sus lan! Hayret bir şey ya. Saat kaç Hilmi? Senin yatakta olman gerekmiyor mu?
Bu bir teklif mi lan Ali? Ha? 17 bin dolarımız yok. Cananımız mı al diyorsun bana? Günah mı davet ediyorsun beni? Gel yanımıza kıvrı mı diyorsun? Bak Ali, şeytana uyarım sonra. Ha.
Bunun çok böyle çok maddi değeri yok aslında ama rahmetli babaannem hacdan alıp getirdi. Al istersen. Ne verirsin buna?
20 mandal veririm. Naylon lan bu. Eskici miyim? Nayloncu muyum? Aha. Anda sinirlendim. Ne oldu lan yüzük?
Ya yalan oldu abi ya. Karakoldaydık, tuvalete gitmem gerekti. Stres falan da var tabii. Sifonu çekiverdim.
Ne diyor lan bu?
İşte heyecan, stres.
Koçum, biz sana yeteri kadar heyecan ve stres yaşatamadık mı? Hilmi abini tanımıyorsun sen daha. İstesen onun kralını yaşatırım ben sana. Mahallemizin çocukları dedim. 82 anayasasına teslim etmekle tehdit ettim. Yanlış mı yaptım acaba? Hı? Yanlış mı yaptım?
Hilmi abicim borcum borç ya. Allah Allah ödeyeceğim. Bu aralar biraz sıkışığım, elim darda.
Dövsem mi ben sizi acaba? Sırf ibret olsun diye. Şöyle ağız burun bir girişsem. Ama elime para geçmez ki. Dövmek bir işe yaramaz. Hilmi bundan hiç hoşlanmaz.
Vallahi bu eğer çözüm olacaksa bana uyar. Yalnız bir şartım var. Ona daha çok ve önce vurursan çok sevinirim. O yuttu çünkü.
Ulan milletin abisi kardeşini korur kollar, bizimkisi ona daha çok vurmak koşuluyla dedi lan.
Ya döverim, sakinleşirim ama ertesi gün yine sinirim geçer. Yine gelirim, yine git, gel, döv. Nereye kadar ya? Hilmi bundan hiç haz etmedi.
Hilmi abi.
Canım.
Gel gel. Abi bir sayı belirlesek her dayak 5000 dolar. 3 kere dövsen bizi ha?
Olmaz. 17 üçe bölünmüyor. 2000 dolar kalır.
O kadar ne gücümüz yeter, onu öderiz ya.
Yok yok. Dövmekle olmaz.
Satsam mı ben size acaba ya? Bana nakit lazım çünkü. Ama siz para etmezsiniz ki. Hilmi bunu müstehcen buldu.
Dövmek satmak derken olay başka yerlere gidiyor yalnız abi ha.
Hilmi, şeytan senin aklına diğer seçenekleri sokmadan gel istersen bu işi tatlıya bağlayalım. Biz onu bulup buluştururuz. Sen bize bir müddet ver.
Tamam, vermeyeceğim. Kalk, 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 kalk. Kalk lan, kalk, kalk. Kaç yıldır kardeşsiniz lan siz?
Dolaylı yoldan benim yaşımı soruyor herhalde abi. Küçük olan benim.
Sözünü tutamayanların yaptığı en büyük hata nedir?
Nedir abi?
Söz vermek ulan, söz vermek. Madem tutamayacağın sözü niye söz veriyorsun? Söz vermek can vermek gibidir. Göt vermeye benzemez. Benzer mi?
Abi hiçbir fikrim yok.
Esaretin bedeli kefarettir derler Hilmi. Ne diyorsan kabul işte ya.
Tam karıma evlenme teklif edecektim. Bu uğursuz geldi. Mahvetti olayı.
Ya abicim o yol zaten araç trafiğine kapalıydı ya Hilmi abi ama sen bilirsin.
Kapalı değildi. Yol çalışması devam ediyordu. Bana kaybolan yıllarımı geri vereceksiniz. Evlenme teklif ettiğim o anı geri vereceksiniz. İşte o vakit ben de yüzüğün peşini bırakır, Nazgül'ümü atlar giderim.
Ya Hilmi abi bak biz bazı konularda gerçekten yetenekli adamlarız Allah var. Ama bazı konularda abicim o konuların dışına çıkıldığı zaman kendisine ekmeğin fiyatı sorulmuş manken gibi kalıyoruz Hilmi abi.
Uzattım Metin.
Uzattım abi.
Uzatma.
Tamam abi.
Akşam saat 8'de yengeniz kendi isteği ve arzusuyla bu restoranda olacak. That it!
Yani yengeyi seninle yemek yemesi için ikna edeceğiz. Çöp çatanlık yani.
Kavatlık lan bildiğin. Yumuşatmayın oğlum.
Ananı sikeyim. Adam düşüyor lan. Adam atladı.
Lan düşüyor lan.
Artık burası İstanbul'un yeni cazibe merkezi. Eskiden Boğaz Köprüsü'nden atlayıp intihar ederlerdi. Şimdi burayı tercih ediyorlar. Hilmi yapıyı. Niye? Çünkü ulaşım rahat, kapanmayan bir manzarası var. Hala düşmedi lan. Kaç katlı bura? Yolu yarıladı. Birazcık daha vakti var. Bakayım. Kumu tutturamayacak galiba.
Lan kumu tuttursan olacak. Hiçbir şansı yok.
Aa, olur mu öyle şey? Kumu tutturursa tek parça halinde kaldırabiliyoruz naaşı. Ama betona denk gelirse direkt şu. O zaman elektrik süpürgesiyle çekiyoruz. I am you who heal me. Çalışın, çalışın. Para, para.
Abi kahveye gidelim. Kahveye gidelim konuşalım.
Ay gidiyorum abi ya.
Konuşalım ha. İyi çıkana.
Ya.
İyi çıkana. Oy oy oy.
Ulan insan ilkokul öğretmeniyle genel evde sıra kavgası yapar mı lan? Öyle haysiyetsiz birisi. Güvenmeyin.
Yok daha neler. İftira. Ya ben girmedim ki. Bakıp çıktım.
Git lan gözümün önünde çelme taktın öğretmenine. Parayı bulmadan önceydi.
Niye, senin ne işin vardı orada?
Ulan hani kimseye söylemeyecektim.
Ya ben söylemedim ki. Senin lafından anlaşıldı zaten.
Olur böyle şey lan. Benim lafımdan mı anladın?
Evet.
Hakkını helal et. Günahını aldım. Aynı mahallenin çocuklarıyız şunun şurasında. Bize yakışmıyor.
Ya herif mahalledeki yatırla aynı yaşta. Beraber postal bağlamışlar. Kendine çocuk diyor ya.
<laughs> Hop aldım. Yine ben kazandım. Yine ben kazandım. Ulan ne kadar ağır bir kaban ya. Sırtımda 50 kiloluk insan taşıyorum sanki. Bakın bunu görüyor musun? Bununla Bağcılar'da iki tane daire alırsın. O yüzden buna gözünüz gibi bakın. Ben kralların yalnız gittiği yere gidiyorum. Kral Hilmi. Kral 3. Hilmi.
O Hilmi, o Hilmi parası çok.
Kralların yalnız gittiği yer.
Nereymiş?
Çöldürmeye gidiyormuşlar. <laughs>
Su akmıyor. Peçete de yok. Aha canım sıkıldı. Ne olacak şimdi? Krala yakışıyor mu ya?
Al, bakmadım.
Anam! Ödüm koptu ya. Nereden çıktın oğlum sen?
Un, yumurta sarısı. Beyazı konmaz çünkü tadını bozar. Şeker, fıstık.
Oğlum komodo ejderi misin, turnusol kağıdı mısın? Nasıl ayırdın lan hepsinin tadını birbirinden?
Ben hayattan tad almayı biliyorum Turgut. Fakat artık bu mahalleden tad alamıyorum. Karman çorman bir yer oldu bu mahalle. Ne gelen belli ne giden arkadaş. Ben taşınıyorum artık Turgut. 2010 Galatasaray'ına döndü burası ya.
Vallahi doğru diyorsun Sezai ya. Lan şu kıraathane masasına bak abi. Lokumdu, işte meyveydi, çerezdi. Pavyon masasına döndü anasını sat. O peynir, simit falan nostalji tablosu oldu ya.
Ben gittim Turgut.
Lan telefonmuş bu. Efendim?
Oğlum burada hiçbir şey yok. İcat micat yok. Biz buraya boş yere geldik ya.
Ali sen misin lan?
Oğlum bu benim evin numarası.
Ne işin var lan senin orada? Ali.
Niye konuşmuyorsun oğlum?
Benim evden beni arayıp telefon sapıklığı mı yapıyorsun? Ses yok. Aha. Anında merak ettim. Bekleyin geliyorum.
Aa da merak ettim. Biz Hilmi'yi niye aradık Metin?
Abi vallahi ben bir şey yapmadım bak. Star'a bastım. Hilmi çıktı. Yanlışlıkla oldu ya.
Kime çektiğimi bilmiyorum ki ya. Ben sana bir şey elleme dedim. Ver şunu bana. Buna basacağım, kapatacağım lan mal. Aha.
Alo, Hilmi efendim. Hilmi, alo. Alo. Neyse, kapandı, bir daha arar herhalde. Ay, ben size bir şey soracaktım. Bu diz ağrılarına ne iyi gelir acaba, siz bilirsiniz.
Ay Hamiyet, neden ısrarla konuyu değiştirip duruyorsun? Ha, bizim oğlan sizin kızı görmüş, çok beğenmiş diyorum. Ay müsaitseniz gençleri bir tanıştıralım diyorum.
Nerede görmüş? Bizim kız olsa beğenmez. Karıştırmış olmaz.
Ay karıştırmaz Hamiyet. Yani kendisine temel seviyede bilgileri aktardık. Sizin kızı pompacılardan ayırt eder.
İnsan benzin alırken kurşunlu mu kurşunsuz mu diye dikkat eder. Depoyu fulleyeyim mi 50 liralık mı koydurayım diye düşünür. El olmadı, acaba kaç liralık alsam arabayı bedava yıkarlar mı falan diye merak eder. Sizin oğlan bizim kızı orada görmüş, evleneyim mi ben bununla diye düşünmüş. Sence bir tuhaflık yok mu bunda?
Hayır, biz gönderdik kızı görsün diye.
Göndermiş. Biz her sabah kızı hayır dualarla ekmek parası kazansın diye yolluyoruz. Meğer kurdun kuşun içine salıveriyormuşuz, haberimiz yokmuş.
Ay Hamiyet.
Hadi oğlum çabuk. Bak laf konuşuyoruz hadi.
Hadi Hamiyet.
Biz sizi bizim altın gününe kaydedelim. Ha? Hem altın da düştü.
Ay Hamiyet.
İyi iyi tamam. Oğlanın adı ne?
Tuğcan.
Gerçek adını söyle.
Ay gerçek adı Tuğcan.
Ha sen şaka yapma bak. Adı öyle kalır.
Ay Hamiyet.
Ay bana fenalık geldi Tuğcan.
Ay bir maniniz yoksa bu akşam size gelelim diyoruz. Gençler bir tanışsın.
Manimiz.
Tahsin, Allah rızası için kesmeye beni vekil tayin ettin mi?
Sen ne diyorsun Şerif abi ya?
Ettin mi? Üç kez soracağım.
Ettim, ettim, ettim. Sen bunu başka merasimlerle karıştırdın ha. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Sezon ortasında Nihat'a satılmış Beşiktaş gibi olduk ha. Hamişim, artık senin temizliğe gitmen lazım. Bu ikisinin kazandığı para benim iğnelerime yetmez.
Giderim, ne yapayım giderim.
Gelelim diyorum Hamiyet, bir mani yoksa.
Bir mani var. Sizinle de paylaşayım. Bizim köyün ormanında durur sıra sıra yalaklar. İlla babanıza mı diyeyim? Düşün yakamdan dangalaklar. <laughs> Kablosuz diye telefon kullanamayan adamlardan mucit mi olur ya? Ben sizin icadınızı ne yapayım?
Hilmi abi sen aileden sayılırsın.
Tövbe de lan tövbe de. Beddua eder gibi. Lan siz bu koltuk minderleriyle mi oynadınız lan? Yerleri aynı değil bunların.
Hilmi uzatma Allah'ını seversen ya. Dünyayı güzelleştirecek icadımızı senin aldığını biliyoruz ona göre.
<laughs> Dünyayı güzelleştirecek ne lan Ali? Bari hedef koyuyorsun. Biraz gerçekçi hedefler koy. Ne bileyim Beylikdüzü'nü güzelleştirecek de, Afyon'u güzelleştirecek de. Dünya ne ya? <laughs> Bu arada lavabonun musluğu damlatıyor. Hazır gelmişken bir bakıver Metin ya. Fırsat gördüm mü dayanamıyorum. Ne yapayım?
Metin, olduğun yerde kal. Biz buraya hizmet vermeye değil, hesap sormaya geldik.
Parası neyse vereceğim Metin.
Metin, girişte lavabonun altında 13-14 anahtar gördüm. Musluğu hallet abisi, hadi. Hilmi, senin çaldığını biliyorum bak. Eğer vermezsen emniyete giderim. O da olmadı valiye kadar çıkarım.
Lan yerin valisini. İstediğin yere çık. Gerçi şu aralar yiyemem. Bildiğim kadarıyla yasak.
Oğlum sen bizi bitireceksin mi lan?
O yüzden değil lan. Orucum bugün. O yüzden yiyemem.
Ha sen vali kebabı diyorsun.
Ya şimdi senenin en erken okunan akşam ezanı bugün. O yüzden oruç tutuyorum ben. Şimdi oruç tutmazsam kampanya var da sanki faydalanmıyormuşum gibi hissediyorum. Ne yapayım? Ben de böyleyim.
Oh, hallettim abi. Conta gevşemiş, sıktım düzeldi.
Para yan odada Metinciğim. Oğlum düşün artık yakamdan. Vallahi yeminle babanıza söyleyeceğim. Lan oğlum minderlerin biri ikisi değil. Üçünün de yeri yanlış ya.
Parayı komodinin üstüne koymuşsun Hilmi abi.
He orada. Çıkarken parayı komodinin üstünden al tatlım.
Çıkarken komodinin üstünden parayı alamam tatlım. Düzgünce ver abi.
İster al, ister alma. Çok da tın. Çocuklar sizin aksinize benim işim gücüm var ya. Çıkarken kapıyı arkanızdan kapatın. Ali, bin parçalı yapboz değil lan. Hepi topu 3 tane minder. <laughs> Sizin bulduğunuz icadı bırak. Parayı bile almam lan ben. Düşün lan artık yakamdan. Bu arada hırsızlık yaparkenki hijyen mantığınızı takdir ettim. Galoş süper. Hilmi bunu sevdi. <laughs>
Ya yemin ediyorum itliğine yapıyor ya. Ben gidip komodinin üstünden para mara almam abi.
Vallahi ben de almam. O zaman yapacak tek bir şey kaldı Metin Özdemir.
Arkadaş makas taşı yener. Anlatamadım şunu kimseye ya. Böyle dene dene yener.
Hadi abisi, hadi abisi.
Seyirciler hazır mıyız?